Herkese yeniden merhaba. Sizinle birlikte çektiğimiz yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Bugün yine Instagram takipçilerimin yönlendirmesiyle, yani daha doğrusu bana önerdiği kitaplarla bir alışveriş yaptım. bkmkitap.com mobil uygulaması yenilendi ve ben bu alışverişimin siparişini mobil uygulama üzerinden verdim. Gerçekten güzel olmuş. Böyle hem hızlanmış hem de daha renkli, daha yoğun bir hale gelmiş. Siz de isterseniz hemen aşağıdaki linkten uygulamayı telefonunuza indirebilirsiniz ve alışverişe başlayabilirsiniz. Ben de hemen yaptığım alışverişi göstermeye başlıyorum. Yine böyle bir kolide geldi bana kitaplarım. Yaklaşık 200 civarı tuttu yanlış hatırlamıyorsam. Ve şöyle bir poşet içerisinde hemen şimdi çıkarıp tek tek göstereceğim bunları size. Önerileriniz için tekrar teşekkür ediyorum. Hemen kitapla göstermeye başlıyorum. Rüzgarın Adı. Rüzgarın Adı benim aslında uzun zamandır bildiğim tabii ki bir kitaptı. Hatta bloğu ilk açtığımız zamanlardan biliyorum Rüzgarın Adı'nı. Lakin biraz kalın bir kitap olduğu için maalesef ben böyle bir türlü cesaret edip okuyamamıştım. Ama bu fırsattan istifade öneren de olunca dedim ki o zaman ben bunu neden almıyorum? Aldım. Hatta erkek kardeşim buna başlayacak galiba. Kendisi konusunu beğenmiş. Benden önce okuyup bitirirse şaşırmayacağım. Onunla da ayrıca bir video çekeceğiz. Onun son dönemde okuduklarını paylaştığımız. Rüzgarın Adı nasıl gidecek bilmiyorum ve ne zaman okurum bilmiyorum ama bu yıl gerçekten okuma hedeflerim içerisinde Rüzgarın Adı var. Bir diğer kitabım da Yağ ve Mermer. Açıkçası bu Leonardo ve Michelangelo'nun romanı diye geçiyor ve konusu benim çok ilgimi çekti. Şöyle bana önerilen bütün kitapları ben internette araştırdım. Tek tek okudum hani konularını nasıl bana uyar mı uymaz mı diye. Ve bu gerçekten ilgimi çeken kitaplardan biri oldu. Hemen arka kapaktaki şu yazıyı okumak istiyorum. Yağ ve Mermer Rönesans dönemini bütün ayrıntılarıyla yansıtırken bu iki büyük üstadın günlük hayatlarını gözümüzde canlandırıyor. Gerçekten çok merak ediyorum. Zaten hepimizin merak ettiği kişiler bunlar. O yüzden bu kitabı da en kısa zamanda okumak istiyorum ve öneren kişiye teşekkür ederim. Bir diğer kitabım eminim çoğunuzun da aşina olduğu bir kitap. Koku. Bu da merak ettiğim kitaplardan da. Bu arada BKM bunu yeni baskısıyla göndermiş. Bu da bu kapağını bilmiyordum açıkçası ama çok tatlı. Ben çok beğendim. Bu da gerçekten bu yıl okumak istediğim kitaplardan biri. Bu ve bir de Parfümün Dansı var. Hani çok alakasız ama koku deyince aklıma geldi. Onu da bu yıl okumak istiyorum. Çok merak ettiğim kitaplar kesinlikle. Öneren kişiye bunun için teşekkür ederim. Zaten almak istiyordum. Böyle bir fırsat oldu. Bunu da aldım. Nihan Kaya'nın Disparoni ya da Yaşama Korkusu kitabı. Ben bu kitabı aslında Gizem'den biliyordum. Zaten okumak istediğim, merak ettiğim bir kitaptı. Nihan Kaya'ya da başlamak istiyordum bir yerde. Böyle her şey bir araya geldi ve ben de dedim ki neden almayayım. O yüzden öneren kişiye çok teşekkür ederim. Yine benim için bir fırsat oldu. Böyle ortak noktalarda buluştuğumuzda çok hoş oluyor. Teşekkür ederim öneren kişiye de. Kirpinin Zarafeti. Açıkçası bu öneriyi görür görmez ben böyle adını çok merak ettim. Dedim ki ne anlatıyor acaba? Hani ben çok farklı şeyler düşündüm. İçerik olarak belki çok farklı olmayacak, bilmiyorum alt metin olarak ama gerçekten kitabın adı da çok güzel, kapağı da çok tatlı ve konusu da ayrıca çok güzel. 54 yaşında bir kapıcı bir kadınla 12 yaşında bir kız çocuğunu böyle birleştiren Bir hikayesi var anladığım kadarıyla arka kapaktan. Bu benim gerçekten ilgimi çekti. Ve adını beğenmenin yanında böyle bir merak unsuru da oluştu bende arka kapaktan kaynaklı olarak. Bunu da böyle en kısa zamanda okumak istiyorum. Hiç denk gelmemiştim bu kitaba. Hiç bilmiyordum adını. Yağ ve Mermer gibi onu da hiç bilmiyordum açıkçası. Böyle bu öneriler videosunun böyle tatlı yanları oldu. Hiç bilmediğim kitapları sayenizde öğrendim. Bunları en kısa zamanda okuyup bunlarla ilgili ayrıca bir yorum da yapmak istiyorum. Teşekkür ederim bunu öneren kişiye de. Musa'nın Uykusu. Musa'nın Uykusu Burçin'in okuma eyleminden Burçin'in önerisiydi. Son zamanlarda okuduğum en iyi kitap demiş. Ben de açıkçası merak ettim ve bende böyle enteresan bir şey vardır. Musa ismi nedense benim için hep özeldir. Hatta işte Hazreti Musa ile ilgili bütün filmleri izlemişimdir mesela. Hani böyle farklı bir merak unsuru uyandırıyor bende. Kitabın arkasında da güncel bir hikayeyi masalsı bir dille anlattığını yazıyordu. Yani kitabın dilini merak ettiğim için, Burçin'in önerisi olduğu için ve adının Musa olmasının etkisini de yadsıyamayacağım için bu kitabı da alışverişime ekledim. Burçin'e tekrar teşekkür ederim. İmkansızın Şarkısı. Bu da eminim birçoğunuzun bildiği bir kitap yine yeniden. Benim de merak ettiğim bir kitaptı. Siz de önerince bunu da hemen böyle alışveriş listesine ekledim. Teşekkür ederim. Yanlış hatırlamıyorsam bu yazarın başka bir kitabını daha öneren de vardı. Ama ben bu kitabı merak ettiğim için bunu tercih ettim. Öneren herkese teşekkür ediyorum. Uçurtmayı Vurmasınlar. Uçurtmayı Vurmasınlar hem isim olarak yine benim ilgimi çeken, hem konu olarak ilgimi çeken ve artık bu yazardan bir kitap okumak istiyorum dediğim bir kitaptı. Önerdiğiniz için çok teşekkür ederim. Bunu gerçekten diğerlerinin hepsinin içerisinde gerçekten en çok okumak istediklerimden biri ve en kısa zamanda okuyacaklarım listesine de aldım. Teşekkür ediyorum tekrar. Okuduktan sonra ayrıca konuşuruz. Son Kadeh Gizem'in önerisiydi. Hatta Gizem Hermann Hesse'nin Ağaçlar kitabını da önermişti galiba ama o kitabı ben bulamadım şeyde, yani şu an stokta değildi. Son Kadeh'te Ey Aşk, yani neden olmasın ki diye, hani öneri için neden olmasın ki, zaten şurada görüyorsunuz. Çok tatlı bir yorumla paylaştığı için benim böyle çok merak ettiğim bir kitap oldu. Hatta Gizem bu kitabı ne ara okuduğunu da bilmiyorum. Bunu da ayrıca Gizem'le konuşmak istiyorum ama bu da gerçekten merak ettiğim kitaplardan birisi. Aras Yayınları da benim zaten işte Karin Karakaş'ın şiir kitaplarından bildiğim ve sevdiğim bir yayın eviydi. Güzel olduğuna emin olduğum kitaplardan birisi. Teşekkür ederim Gizoş önerin için. Bir diğer kitap da benim çok merak ettiğim, senelerdir merak ettiğim, erkek kardeşimin okurken kaybettiği, nasıl olduğunu bilmediğimiz bir kitap. Livaneli'den Serenat. Hatta yalan yok, dün kargo ilk geldiğinde ben böyle bir açtım, herkese bunu gösterdim. Aa bakın bunlar falan diye. Serenat için herkes yanına geçti. Ben yarım kalmıştım, ben onu okuyayım. Babam dedi ki ben onu okuyacaktım, bir türlü geri alamamıştık. Ben de okuyayım, ben de okuyayım. Yani resmen sıraya girdik bunun için. Çok teşekkür ediyorum öneren kişiye. Gerçekten bizim aile için en faydalı kitap önerilerinden biri oldu bu. Okumayınca eksik kaldığınızı hissettiğiniz bazı kitaplar vardır ya. Serenat da açıkçası benim için o kitapların içindeydi. Ve en kısa zamanda okumak istiyorum. Bu geri kalmışlığı artık bir an önce bitirmemiz gerektiğine inanıyorum. Livaneli'nin başka kitaplarını da önermiştiniz ama dediğim gibi bu kitabın bizim ailede böyle bir tık farklı bir yeri olduğu için bunu aldım ben. Ama diğer öneriler için de teşekkür ederim herkese.
Ve şimdi son öneriye geleceğim. Açıkçası bunu öneren kişi Orçarova'nın başka bir kitabını önermişti. Ama ben o kitabı bulamadım maalesef. O yüzden ben de Orçarova'nın başka bir kitabı, çünkü bütün kitapları diye söylemiş. Merak ettiğim bir kitabı vardı. All On. Şiirlerinden oluşan bir kitaptı. O yüzden böyle şiirlere bununla başlamak istedim. Çünkü serinin ilk kitabı bu diye biliyorum. Öneren kişiye çok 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 teşekkür ederim. Gerçekten Zilif'te aklımda, en kısa zamanda onu da alacağım. Emin olabilirsin demek istiyorum. Onu da aldığım zaman Instagram'da ayrıca duyuracağım. Teşekkür ediyorum tekrar öneriler için. Ve benim önerim dışında BKM Kitap kendisi de bir hediye eklemiş benim sepetimin içerisine. Teşekkür ediyorum. Ren Yayınlarından İçimizdeki Şey. Biliyorsunuz Sabahattin Ali'nin kitapları artık bütün yayın evlerinde var. 70 yılı geçti. Telif haklarının süresi doldu. Ve bütün yayın evleri tek tek basıyorlar. Ren'inki de çok güzel olmuş ama açıkçası ve hani dediğim gibi BKM Kitap'a teşekkür ederim. Ama ben Epsilon Yayınları'nınkini çok merak ediyorum. Gerçekten çok merak ediyorum. Ya ben de Yapı Kredi'de bütün kitapları olduğu için alır mıyım almaz mıyım bilmiyorum ama bir gün evlerimizi ayıracak olursak, yani işte ben başka bir yere gidecek olursam, Sabahattin Ali'ler Nazlı'nın çünkü. Onlar bu kitaplıkta kalacaklar. Kendimi açıkçası Epsilon'dan almayı düşünüyorum. Benim en beğendiğim kapaklar oradaydı. İçerik zaten hepsinde aynı. Bunun için de tekrar teşekkür edeyim. Ve bu videonun da burada sonuna gelelim. Önerileriniz için hepinize tek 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 çok teşekkür ederim. Yarın da yabancı dizi önerilerinizi bütün gün böyle kardeşimle önerdiğiniz dizilerin ilk bölümlerini izleyerek geçireceğiz ve bunu videoya kaydedeceğiz. Ben böyle sizinle birlikte interaktif bir şekilde çektiğimiz videoları gerçekten çok seviyorum. Umarım siz de seviyorsunuzdur. Yeni videolardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve o yandaki zili açmayı unutmayın lütfen. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.